Orta Doğu'daki Soğuk Savaş. Öncelikle Soğuk Savaş teriminin ya da vekalet savaşının anlamı fiilen yani fiziken birbirlerine saldırmayan devletlerin dolaylı yoldan belirli tarafları desteklediği savaş türlerine denir. Bu videoda ise sıcak bir gündem konusu olan Orta Doğu'nun içler acısı olmasının sebeplerine yani İran ve Suudi Arabistan arasındaki güç çekişmelerine değineceğim. Ama önce bu iki ülkeyi tanıyalım. İran'la başlayacak olursak resmi adıyla İran İslam Cumhuriyeti, isminden anlaşılacağı üzere bu ülke teokrasiyle yönetiliyor. Yani din ve devlet kavramları aynı kefen tutulduğu layık olmayan şeriat sistemi kullanılıyor. Başkenti ve en büyük şehri Tahran'dır. Resmi dili her ne kadar Farsça olsa da aralarında Türkçenin de bulunduğu birçok dil konuşulmaktadır. Nüfusu 83 milyon olup gayri safi milli hasılatları yıllık 230 milyar dolar civarlarındadır. Bu gelirin %82'si petrol ve doğalgaz ithalatındandır. Tıpkı çoğu Orta Doğu ve Körfez ülkesi gibi. İran ordusunun 534 bin aktif ve 400 bin yedek askeri personeli vardır. Suudi Arabistan'a gelecek olursak ya da resmi adıyla Suudi Arabistan Krallığı Arap Yarımadası'ndaki en büyük ülkedir. Tıpkı İran gibi şeriatla yönetilir. Aralarındaki tek fark ise İran Şii, Suudi Arabistan ise Sünnidir. Orta Doğu'nun dünyanın kara deliği olmasının ana sebeplerinden biri de budur. Mezhep çatışması. Ülkemize dönersek ana dili Arapçadır. Başkenti ise Riyad'dır. Ülkenin nickname'i iki kutsal caminin arazisidir. Mekke ve Medine'den ötürü. Gayri safi milli hasılatları 833 milyar dolardır. Ve yine aynı şekilde ana gelir kaynakları olan petrol ve doğalgaz bu sayının %77'sini kaplar. Başrollerimizi az buçuk tanıdığımıza göre gelelim Suriye çıkmazına. 15 Mart 2011'de başlamış olan bu kaos bildiğimiz üzere halen devam etmektedir. Şimdi kelime anlamıyla Arap saçına dönmüş savaşın dört tarafına da bir göz atalım. İlk sıramızda Suriye hükümeti yani Beşar Esad, Rusya ve İran bulunmaktadır. İkinci tarafımızda ülkemizin de bulunduğu ve desteklediği Özgür Suriye Ordusu ve Suriye Türkmen Ordusu yer almaktadır. Üçüncü tarafımızda ise herkese düşman IŞİD ve El Nusra cephesinden oluşan iki terör örgütü vardır. Dördüncü ve son tarafımızda ise Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi, PKK, YPG terör örgütü ve özellikle Golan Tepelerinde faaliyet gösteren ara sıra Suriye'nin de iç kısımlarını bombalayan İsrail bulunuyor. İlk tarafımızla başlayalım. Yani Suriye, İran ve Rusya. Arap Baharı'ndan etkilenen Suriye'deki bir grup gencin düzenlediği iktidar karşıtı barışçıl bir gösteri sonrasında Beşar Esad'ın kendisine karşı olan sivilleri terörist ilan etmesinden ötürü bu tarz eylemlerin Suriye geneline yayılmış olması.
Bunun üstüne Esad güçlerinin halka karşı zor kullanmasıyla Suriye hükümeti bombanın pimini çekmiştir ve geri dönülemeyecek bir iç savaşa sebebiyet vermişlerdir. Şimdi gelelim Suriye hükümetinin destekçilerine ve destekçilerinin çıkarlarına. Rusya, Suriye arenasında ilk kez Eylül 2015'te hava saldırısıyla dahil olmuştur. Her ne kadar saldırılarında sadece IŞİD'e yönelik olduğunu savunsalar da direkt olarak Suriye iktidar karşıtı bütün unsurlara operasyon düzenlemektedirler. Moskova hükümeti Orta Doğu'daki en yakın müttefiki olan Esad'ı ve o coğrafyadaki askeri etki alanını kaybetmek istemiyor. Lazkiye'de önemli bir hava üssü ve Tartus'ta ise tek sıcak deniz bağlantısı olan bir deniz üssü bulunmaktadır. İran ise iç savaşın başlamasından itibaren doğrudan ve dolaylı olarak Suriye rejiminin destekçisi olmuştur. Askeri eğitim, silah, mühimmat, teçhizat ve istihbarat olarak yardımcı olmuşlardır ve olmaya devam ediyorlardır. Aynı zamanda kendi ordusunu da devrim muhafız birliklerini bölgeye konuşlandırmıştır. Bu desteğin sebebi ise Orta Doğu'daki iki ana rakibi olan Suudi Arabistan ve İsrail'dir. İran'ın Suriye'ye, Lübnan'da bulunan ve İsrail karşıtı olan Hizbullah terör örgütüne yardım ve destek yollayabilmesi için ihtiyacı ve çıkarları vardır. Bu bataklıktaki ikinci tarafımıza geçecek olursak, Amerika Birleşik Devletleri ile devam ediyorum. ABD'nin bu iç savaştaki bir aktör olmasının çeşitli ve kesin olmayan bazı sebepleri vardır. Öncelikle IŞİD'i yok etmek amacıyla SDF, YPG, askeri eğitim, silah, mühimmat, erzak ve hava desteği ile ülkemizi tehdit eden bu oluşumu arkasına almıştır. Öte yandan ise az önce bahsettiğim üzere İran ve Hizbullah müttefikliğinin İsrail'e tehdit oluşturmasını istemediği için bu bölgeye varlıklarını sürdürmeye devam etmektedirler. İsrail'e gelecek olursak bu çarpık savaştaki durumu sık sık sorgulanmaktadır. Suriye'deki İran ve Rusya'nın etki alanlarını daraltmak, kendisine tehdit oluşturan Hizbullah terör örgütüne İran'dan ve Suriye'den gelecek yardımı önlemek ve Golan Tepelerinde hakimiyet sağlamayı hedefliyor. Ve aynı zamanda İran ve Suriye, Filistin'de bulunan Hamas'a her fırsatta yanlarında olduklarını ve askeri yardımda bulunduğu için ve Hamas'ın da İsrail'e karşı bir tehdit oluşturduğu için İsrail ve ordusu Suriye'deki nüfuzunu korumakta kararlı. Suudi Arabistan'a devam ediyorum. İran'la aralarındaki tarihsel husumetlerden ötürü örnek olarak Saddam Hüseyin önderliğindeki Irak'ın 1980'de İran'ı işgal edip 8 yıl süren ve her iki tarafı da yıpratan savaş esnasında Suudilerin Irak'a 40 milyar dolarlık askeri bir kredi vermesi, Suudi Arabistan'ın yüksek bir petrol arzı oluşturup İran ekonomisini zayıflatması ve 1987'de İranlı hacıların Mekke'de Suudi hükümetini protesto etmesi üzerine 400'den fazla hacının öldürülmesi bu sürtüşmeye örnek olarak gösterilebilir.
Suriye İç Savaşı'nda ise Suudi Arabistan çeşitli muhalif gruplara zaman zaman Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye Ordusu, bazı El-Kaide uzantılı terör örgütleri ve en sonunda Amerika destekli SDF-YPG'ye ayrı ayrı destek vermiştir. Anlaşıldığı üzere İran ve Suriye iktidarına karşı olan bütün güç unsurlarına karşı maddi olarak yardım yapmıştır. Ülkemizin de bulunduğu üçüncü tarafa gelelim. Savaşın başlamasından bu yana Türkiye, Özgür Suriye Ordusu'nu destekledi ve bunun sebebi ise sınır güvenliği endişelerinden ötürüydü. İç savaştan zayıflamış olan Suriye'nin kendi toprak sahanlığını koruyamaması ve bunu fırsat bilip güçlenen PYD, YPG, PKK terör örgütlerinin ülke sınırlarında faaliyet gösterip tehdit oluşturmasına karşılık Özgür Suriye Ordusu ile aynı çıkarlara sahip olan bir Türkiye askeri işbirliği yapmıştır ve bir tampon bölge oluşturarak tehditleri minimuma indirmek hedeflenmiştir. Özgür Suriye Ordusu'nun amacı ise rejimi devirip tek parça yeni bir Suriye'dir. Türkiye tarafından askeri eğitimler almaktadır. Son tarafımız ise IŞİD ve bazı El-Kaide uzantılı terör örgütleri. Şu an IŞİD her ne kadar Suriye haritasından hemen hemen silinmiş olsa da hala daha şehirlerde sivillere ve askerlere yönelik saldırılar düzenlemektedirler. Amaçları ise Selefi ideolojisinin şeriatı köküne kadar yaşatmak isteyen Suriye ve Irak'ı kapsayan yeni bir devlet oluşturmaktı. Ama şu an öyle bir şey mümkün olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Umarım yanılırım ama bu senaryolarda savaşın yakın bir tarihte son bulmasını öngöremiyoruz. Bu savaşın sonuçlarına değinecek olursak, Suriye nüfusunun yarısından fazlası ülkeyi terk etti ve Türkiye başta olmak üzere çevre ülkeler ve Avrupa ne yazık ki geri dönmesi çok zor bir mülteci sorunuyla karşı karşıya. Bu da ekonomik sorunları yanında getirdi.